Dikkat buyurun. İki yerde gıybet olmaz. Bir, zararı umuma ait olanın kusuru söylenir. Bir kişinin zararı bütün toplumu ilgilendiriyorsa, bütün topluma mal ediliyorsa, bu kişinin sadece kendisini değil de herkesi ilgilendirecek bir zararı varsa onun hakkında konuşulur. Yani bu gıybet olmaz. Hatta gıybet olmamaktan öte bunun durumunu konuşmak emir bil maruf ve nehy anil münkere girer. Evet. Demek ki eğer toplumu ve dini ilgilendiren bir mesele hususunda birisi hakkında konuşuluyorsa, öyle bir zarar varsa bu konuşulabilir. Mesela zina helaldir. Haşa. Bunu benden duysanız. Benim arkamda, dışarıda, önümde, sağımda, solumda nerede konuşursanız konuşun, bu gıybet olmaz. Bu gıybete girmez. Onun için Müslümanlara zarar veren adamı konuşabiliriz, tenkit de edebiliriz, uyarabiliriz. İkincisi, adamın birisi sana kötülük yaptı. Adam birisi sana kötülük yaptı. Bunun e, sana yapılmış olan kötülüğün hakkını, hukukunu araman için e, şer'i bir mahkemeye, dok- e, hakime, avukata veya o işten anlayan bir alime, ulemaya gidip o sana dokunulan, dokunulan zararın e, telafisi için soru sorabilirsin. Anlatabilirsin durumu. Böyle böyle filanın bana şu kötülük yaptı. Bu kötülük hakkında benim haklarım nedir? Yani maddi olarak, manevi olarak haklarım nedir diye bunu öğrenebilirsin. Bu da gıybet olur. Bu iki meselenin dışında değerli kardeşlerim, bunların dışında ise asla söylenmesi caiz değildir hiç kimsenin hakkında ve günahı kebairdendir. Biliyorsunuz günahlar iki çeşittir. Keba, e, günahı kebair, günahı sagair, büyük günahlar ve küçük günahlar. Bu birisinin hakkında, aleyhinde, arkasında konuşmak günahı kebairdendir. Yani büyük günahlardandır. Ölü eti yemek gibidir. Eşit tutmuş Allah-u Teala. Büyük bir cürümdür. Hem de azim bir cürümdür. Nedir o? Karı zararı hep kendisine olan, başkasını ilgilendirmeyen mesele. Adam içki içiyor. Karı da kendisine, zararı da kendisine. Beni ne ilgilendirir? Onun arkasında konuşmamış da gıybetin alasına girer. Zararı da, karı da zararı da kendisine ait bakınız. Ama ne dedik? Karı zararı toplumu ilgilendiriyorsa konuşulabilir. İşte zinaya helal demesi gibi. Veya faize helal demesi gibi. Veya kumara helal demesi gibi. Veya namaz yok demesi gibi. Mesela. Evet. Bu durumda sadece böyle bir durum varsa o durumda ikaz edilir. O, o da kendi şahsına söylenir ikaz.
Tebliğ edilir. Yani günahı kendisini ilgilendiriyorsa. Onun arkasında konuşulmaz. Bu günahtır hem de kebairdendir. Biliyorsunuz bir de bizim aramızda yine şu konuşulur. Ya ben olanı söylüyorum. İşte adam içki içiyor. Tamam, zaten olanı söyleyince gıybet oluyor. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Olanı söylersen gıybet olur. Olanı söylemezsen zaten iftira etmiş olursun. O daha büyük günah. Mesela Mehmet içki içse ben onun içki içtiğini gidip başkasına anlatamam. Kumar oynasa gidip anlatamam. Kendini ilgilendiriyor çünkü. Ama içkiyi umuma karşı methetse, bu helal haram değildir dese dinde. He, o durumda iş değişir. Toplumu ve dini ilgilendiren mesele olduğu için o zaman ben onun hakkında konuşabilirim. Bu da gıybete girer. Evet. Neden? Hani diyor ya Fatih Sultan Mehmet, Cahidu fillah'tır niyetim, dini İslam'ın gayretidir gayreti. Bizim gayretimiz, gayemiz dini İslam'ın mübinin aziz olması, Müslümanların aziz olması. Evet. Şimdi bir başka gerçek daha var değerli kardeşlerim. Günahlar iki çeşit dedik ya hani kebair ve sagair, yani büyük günahlar ve küçük günahlar. Bir adamın bir küçük günahını konuştuk diyelim şimdi. Ahmet'in dedik ki içki içiyor, günahını konuştuk. Bu bizim için, e, bu onun için günahtır. Küçük günahtır değil de, e, içki içmek büyük günahtır da yani onun için bizim nazarımızda küçük günahtır. Ama biz onun hakkında konuştuğumuz için, yani gıybet ettiğimiz için bizim günahımız ondan daha büyük oldu, kebair oldu. O aslında küçük günah işlerken biz gıybet ederek büyük günah işlemiş olduk. Yani bizim cürmümüz, bizim günahımız onu da geçti. Ne kadar büyük günah işlerse işlesin o, onun o günahı yanında bizim günahımız gıybet ettiğimiz zaman onunkinden daha büyük hale geliyor. Kebair oluyor. Evet. Yani biz ondan daha çok günahkar olmuş oluyoruz. Birinci kaybımız bu. Gıybet ederek, bir insanın hakkında konuşarak birinci kaybımız bu. Bizim ondan günahımız daha fazla oluyor. İkincisi, kaybımız e, bizim sevaplarımızla onun günahı yer değiştiriyor. Bakınız, biz birisinin hakkında konuştuğu zaman, konuştuğumuz zaman az önce söylediğim gibi burada namazımızı kıldık, ibadetimizi yaptık, o gönül huzuruyla, oh bugün bir farz yerine getirdik, hatta sevabı yazdırdık dedik ve şu camiden dışarı çıktık, birisi hakkında konuştuk.
Ve öyle olunca ve öyle olunca konuşunca biz e, bizim bu günahlarımızın, şey bizim sevaplarımızı camimizdeki cami namazımızın sevaplarını ona verdik, onun günahını da biz aldık. Ya yani e, sevap ve günah değiş tokuşu oldu. Hem herife kızıyoruz, herhangi bir hatasından ötürü arkasında konuşuyoruz. Vay edepsiz, zina ettin, vay ahlaksız şunu yaptın diye hem adama kızıyoruz değerli kardeşlerim. Hem de kızdığımız adama tutup sevaplarımızı al senin olsun diyoruz. Yani bin bir zorlukla kıldığımız, bin bir zorlukla tuttuğumuz oruçlarımızın, ibadetlerimizin sevabını adama, istemediğimiz, sevmediğimiz adama al senin olsun diyoruz. Affedersiniz, özür dilerim, ben de dahilim içinde de bundan daha büyük enayilik olur mu ya? Bütün sevaplarımızı adama veriyoruz, sevmediğimiz adama ya. Bir gıybet edelim. Ya. Değiş tokuş. Demek ki kaybımız, gıybet edenin kaybı, bu günah işleyenin kaybından daha fazla. Daha fazla. Ne olursunuz bu meseleye daha özen gösterelim, daha çok dikkat edelim. Çünkü gıybet ettiğin adamla sevabını bile veriyorsun ona. Bu kadar tehlikeli bir durummuş. Evet. Ne güzeldir büyükler, elinle yaptığın hayrı dilinle zayi etme. Şu dilimizi tutmamız bizim için de demek ki elzem. Peki gıybeti bir başkası ediyorsa, biz bir topluma gittik değerli kardeşlerim sohbete, arkadaşlarımızın yanına gittik ki onlar gıybet ediyorlar. Birisi hakkında konuşuyorlar. Ne yapmalıyız? Rabbimiz Kasas suresinin elli beşinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'ul lağve a'radu anhu. Evet, boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. O da boş sözün en alasına girer. Gıybet zaten büyük günah. Yani bizim için o bir boş iş. Ondan yüz çevirirler diyor Allah'ımız. Demek ki o toplumda bulunmamak lazım. Hemen orayı terk etmek. Eğer dilimizle onları susturabiliyorsak, durdurabiliyorsak ne ala, ama durduramıyorsak oradan uzaklaşmamız, ondan yüz çevirirler diyor Allah-u Teala. Yani konuyu değiştireceğiz veya orayı terk edeceğiz. İki seçenek var. Bir gıybet daha var ki değerli kardeşlerim, Bir gıybet daha var ki emin olun ki bu daha kötüsü. Yani bundan daha kötüsü olur mu hocam? Yani sevaplarımız bile gitti. Adamın günahını da aldık. Daha kötüsü de var. Belki de çoğumuzun bu hataya düştüğü bir yanlış, bir günah. Daha kötüsü. Nedir o? Şimdi muhafaza Allah, Rabbimiz muhafaza eylesin bu duruma düşmekten. İki adam konuşuyorlar, işte gıybet ediyorlar. Bir üçüncüsü gidiyor, diyor ki biraz önce söylediğimiz gibi, ya arkadaş bu yanlış tutumu değiştirelim, gelin bu konuyu değiştirelim, gıybet ediyorsunuz. O gıybet eden de diyor ki ya ben adamın olan şeyini söylüyorum, bu gıybet olmaz diyor. Eyvah, eyvah, eyvah. Ne kadar yanlış bir kelime. Ben adamın olan şeyini söylüyorum. Hangi sor? Bu gıybet olmaz. Allah korusun bu kelime de küfüre götürür adamı. Neden? Çünkü haram olan bir şeyi inkar etti. Allah haramdır diyor, günahtır diyor. Sen diyorsun ki olmaz, ben adamın olan şeyini söyledim. Ne oldu? Dinin bir emrini in, e, inkar etmek küfüre götürür adamı. Kafir eder Allah. Namazı terk, e, inkar eden kafir olur. Günahı terk eden, e, inkar eden kafir olur. Kafirliğin alametidir Allah'ın ayetini inkar etmek. Ya adam ne diyor? Ya ben olan bir şeyi söylüyorum. Bunun neresi günah? Allah korusun böyle bir kelimeyi asla kullanmayın değerli kardeşler. Farkına varmadan Allah korusun dinimiz imanımız gider. Çünkü fark etmeden, farkına varmadan Allah'ın emrinin bir tanesini öyle bir şey yok demiş oluyoruz. İnkar etmiş oluyoruz yani. Ya bu da demek ki daha kötüsüymüş. Gıybetin daha kötüsü. Günahlarımızı e, al, günahlarını adamın alıp da sevaplarımızı vermekten daha kötüsü de inkar etmekmiş. O da farkına varmadan Allah korusun bu cümleyi kullanırsa. O halde değerli kardeşlerim, Allah'ımızın emri olan bu ayet-i kerimede de geçen zandan uzak duralım. Birbirimizin kusurlarını araştırmayalım ve özellikle de gıybet meselesine daha da dikkat edelim. Olur mu? İnşallah. Bundan sonra bu meseleye biraz daha özen gösterelim. Dikkat edelim. İnsanız başta dedim ya, hata yapıp da bir anda dalabiliriz. Hemen aklına geldiği an, anda vazgeçelim. Çünkü gerçekten büyük bir günah. Gerçekten hayatımızda yapmış olduğumuz sevaplarımızı götürüp de o adamın da günahlarını bizim boynumuza yükleyen bir günah. Böyle bir günah yok başka. Bir de adamı öldürürsen o da çok büyük günah. Ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Öldürdüğü adamın bütün günahlarını alıyor, kendi günahıyla beraber ebedi cehennemde kalıyor. Demek ki ona eşdeğer bir günahmış.